Kıymetli kardeşlerim, aslında Kürt sorunu, Alevi sorunu bu ülkede liderlerin, güç sahiplerinin kullanmak için ellerindeki en iyi argüman. Din konusu keza gene aynı. Ve bir iki tane daha çok hassas konular var ama en önemlisi işte Hanifi, Alevi, mezhepsel şeyler. Diğer taraftan Kürtlük sorunu. Bunun gerçekten kırk altı yaşındaki arkadaşlar için söylüyorum. Bu buraya özellikle getirilmiş bir şey. Mesela Birleşmiş Milletler görevlileri geliyor, incelemeler yapıyor. Şimdi bütün milletler bizden ayrıldı, bize savaş açtı, bizden ayrıldılar ya. Mesela Kürtlerin yaşadığı bölgeye gelip sorduklarında onlar şu beyanı bildiriyorlar. Diyorlar ki biz Türklerle aynı devlet içinde yaşayacağız. O zamanki Birleşmiş Milletler'in şeylerinin raporlarında var. Şimdi bizle beraber kalıyorlar. Herkes terk ediyor, satıyor, vuruyor. Onlar bizle beraber kalıyorlar. Şimdi ne yapmak lazım lan? Siz namuslu davrandınız. Bizi satmadınız. Bizim onlara kendimizden daha çok değer vermemiz lazım. Ama bir yer. İkinci Cumhuriyetçilerin İnönü'yü hep böyle demokrat diye anlatırlar ya, bir rapor yazdırıyor. Bir müfettiş yolluyor. Rapor şu. Güneydoğu'nun fakir bırakılması. Devletin resmi arşivlerinde var. Yoksa bunlar ayaklanır. Bunu yazan ya aptal ya da birileri yazdırmış beyinsiz. Ya varlıktan, bolluktan kim ayaklanmış ya? Tüm isyanlar fakirlikten, açlıktan, sefaletten çıkar. O rapor uygulanıyor. Bireysel isyanlar olmuş mudur? Olmuştur. Bugünkü P K K da bireysel isyandır. Halk, Kürt halkı asla yapmamış. Size bugün Abdullah Öcalan'dan da biraz anlatacağım. <laughs> O var ya o. O. Çocukken biz Karadeniz'de büyütürlerken bizi Kürt düşmanı olarak büyütülürdük. Onlar da mesela Karadenizleri sevmezler. Biz böyle çocukken hep Kürtlerle ilgili hep bize şey yaparlardı. Benim şansım annem böyle bilge bir kadındı. Bugün böyle bir böyle Kürt'le falan evlendiğin zaman ooo büyük olay. Vallahi diyorum ya, şimdi gene yavaş yavaş düzeldi. Bir kadın, genç bir kız geldi. Ben çok ufağım o zaman. altı, yedi, sekiz yaşlarında işte anneme Meryem anne diyor. Ben diyor işte Kürt'le evlendim diyor, bize akrabalar dış diyor. Annem çocukken aklımda kalmış bir şey, dörtlük söylemişti. Demişti ki Kuşağımın puşkuli, külü süpürür külü, derler bana Kürt aldın, Kürt de Allah'ın kulü. Sağ böyle diyen olursa kızım sen de onlara böyle söylersin demişti. Çocuk. Ya tabii Öcalan gibi böyle tipler var. Şimdi Öcalan'dan size bahsedeyim. Bu gerçekten bir acayip yaratık. Çok okudum. Çok <laughs> inceledim. İlk böyle gücü eline geçirmeye başlayınca kendi köylülerinden, hemşerilerinden, akrabalarından bir ekip kuruyor. Bunlar ne kadar böyle zeki adam gelirse on kişiden iki kişiyi bir dönem polis ajanı diye öldürüyorlar zaten. Hem diğerlerine korku veriyorlar sakın isyan etmeyin diye. Diğer taraftan da zekileri öldürüyorlar. Sadistlik ya. Ondan sonra yetenekli olup sivrilen, yani öldürülmeden biraz yukarıya gideni ne yaptırıyor biliyor musun? Çatışmalara yollattırıyor. Sağ çıkma şansı olmadığı çatışmalara. Ya da bir türlü öldürttürüyor, falanca kez eğitim yeri, filanca kez eğitim kampı. Hep o kendi öldürttürüyor aslında. Şimdi böyle ruh manyağı bir adam, tabii enteresan, dünyada bu tiplerden enteresan çıkıyor. Bir dönem çıkıyor. Şu anki P K K bu şekilde kurulmuş. Hala da devam ediyor. Düşman. Ya en kötüsü neydi biliyor musunuz ya? Yemin ederim size. Abdullah Öcalan'ı yakaladılar, getiriyorlar bunu. Aklım çıktı ya. Dünyanın her yerinde insanlar üzerlerine benzin döküp yakıyorlar. Ben kendimi yakamam kardeşim. Bak silahla vururum, öldürürüm. Ama ben kendimi yakamam. Vallahi yakamam. Ya cayır cayır insanlar yanıyor ya. Seyrederken adamın içi ürperiyor arkadaş. Lan bu nasıl bir şey diyorsun ya? <laughs> Bu da çukur. Şimdi adam alçak dersen o bir seviyedir. Necip Fazıl Üstad'ın sözü var. Çukur. Aşağı ondan da seviyesi de yok. Ya adamlar onun için yanıyor arkadaş. Ulan desene öldürün ulan beni. O da gitmiş sorguculara yalakalık yapıyor. Videoları seyrettiniz mi? Böyle, aha, hadi, aman beni dövmesinler. O böyle şirildikleri ilkokul çocukları. Bir tane böyle bir manyak lazımdı. Bir de o cezaevlerinde insanlara bok yediren, kendini vatansever zanneden. Ya birilerinin özellikle yaptırdığı, mücadele eden, tüm terörlü olan polis, savcı, asker hepsi baş üstüne. Canlı. Ama böyle üç beş manyak geliyor, sadist. Bütün kadınları çırçıplak soyuyor arkadaş. Çocuğunun yanında arama yapacağım. Bunlar oldu, vallahi oldu. Biliyorum. Herkes değil ama belli sayıda. Şimdi o çocuk onu gördükten sonra başka şansı yok. Lan arkadaş, ya bu adamlar bizi bırakmamış ya. Lan bizi bırakmamışlardı. Bu adamlarla biz niye bize düşman, düşman, düşman gibi.